Arkadaşlar bugün yanımda Talha var. Minecraft Survivor yapıyoruz.
Merhaba arkadaşlar.
Hatırlarsınız.
Eski günlere geri döndük.
Evet. Birazcık oyun kasıyor. Düzelir birazdan.
Ben geleceğim birazdan.
Neredesin sen? Nereye gittin?
Geleceğim.
Ne tarafa gittin? Ne tarafa gittin?
Geleceğim, tamam, bekle sen.
Devi ne tarafa gittin?
Ben de şurada.
Şurası neresi?
Ya düz yere gittim. Arkada arkada arkada. Öyle değil, oraya yanlış yere gidiyorsun.
Nerede?
Ben gelirim.
De.
Ya ben bilmiyorum.
Ya şurası değil mi?
Hayır.
Ya sudan karşıya geçmedim mi?
Hayır. Geliyorum, bekle. Koyun yünü aramaya çıktım.
Kaç tane buldun?
Ben seni görüyorum. İleri bak, ileri.
Kaç tane buldun?
Üç.
Bir yatak yapıyor. Üç tane daha bul.
Biliyorum.
Ben odun kırıyorum.
Köpek sesi mi o?
Evet. Getiriyorum.
Peşine gelecek. Peşine gelirse ölürsün.
Sudan geçemiyorum.
Kaçar.
Talha nereye gittin yine?
Geliyorum.
Ben o düz yerdeyim. Bak.
Bak bak.
Aha gördüm seni, bekle geliyorum. Yemek buldun mu?
Üç tane et.
Versene biraz. Benim de üç tane boşluğum var.
Benim bir. Al. Al.
Kaç tane var? Altı. Tamam, ben yatak yapıyorum.
Yeraltı evi yapalım mı?
Tamam.
Ben yapıyorum. Merdivenli.
Ben avlanacağım. Kılıcın var mı?
Yok şu an. Ben şu an ev yapıyorum. Arkadaşlar baş, başka oyunlar istiyorsanız yorumlarda belirtin. Çekeriz. Kanalınız varsa onu da yazın.
Abone oluruz.
Gel burası bize yeter. Ne yapıyorsun? Niye kazdın burayı böyle? Sandık var evde. Bak büyük.
Tamam.
Nereye gittin?
Evin oralardayım. Yemek arıyorum. Açlığım var.
Arkadaşlar video çekmek isteyip çekemeyenler varsa Google Play Store'ya Mobizen yazarlarsa oradan indirebilirler.
Ama bazılarının tableti Samsung ya da telefonu olmuyor. Onun için indiremiyorlar. Vlog çekiyorlar.
Arkanda koyun var. Bana ikide bir tohum geliyor. Kömür buldum. Bak.
Tamam.
Ev neredeydi?
Ben
Bir de kaybettik.
Tam oldu.
Yataklar da orada.
Ben ev bulurum gelirse.
Buldum.
Açlığın kaç?
Dört buçuk. Arkadaşlar tohum böyle hayvan çiftliği yapacağız diye. Tavukları bununla getiriyoruz ya, o yüzden arıyorum.
Bana şey yapsana.
Ne? Ne?
Çapa. Bak şey yapalım.
Sen yapsana.
Alıyorum tahta.
Al. Ben tohum toplayacağım.
Ben de gidip ağaç. Ben de al dokuz tane var.
Ben de tohum mu?
Hı hı.
Koysana sandığa.
Al.
Sandığa koy. Sen niye buraya getirdin? Yo on bir.
Dokuzdu sende vardı ya.
Yo ben onları almadım. Sandıkta üç tane var.
Ağaç toplayayım. Çapa yaparım. Ben de şimdi yaparım.
Yaptın mı çapa?
Yapıyorum ama öleceğim.
Bekle. Nasıl öleceğim?
Açlığım
Doluyor değil mi açtı?
nasıl doluyor?
Hiç boş.
<laughs> Nasıl oldu?
Bilmiyorum ben de. Çapa yaptın mı?
Yaptım iki tane.
Bana at.
Vurma.
At.
Hepsi koyuyorum.
Dur çekil. Sana vuruyorum.
Oturdum. Yat işte.
Yatacağım.
Yat da sabah şey yapalım. Yat da. Şimdi yapmaz. Hem de su gerek.
Biliyorum bunlar burada dur.
Kova yapabilir mi?
Ha?
Kova.
Demir lazım. Üç tane.
Tamam bulurum. E yat ama. Ben ama şey yapmam gerek.
Ne yapacaksın?
Ağaçtan
Ben geri alıyorum.
tahta. Al. Ben de suya kova yapacağım.
Arkadaşlar isterseniz videoyu burada bitirelim. Yarın başka video gelir. Hmm. Şimdilik bizden hepinize hoşça kalın.